Melek Anne'nin kanalına, mutfağına arkadaşlarım hoş geldiniz. Bugün fındıklı orman meyveli harika bir revani yapıyoruz. iki tane yumurta, iki yemek kaşığı şekeri güzelce çırpıyorum. bir çay bardağı sıvı yağ, bir bardak yoğurt, bir bardak irmik. Bu kadar basit, pratik, bir o kadar da lezzetli arkadaşlar. Bir bardak da un ilavesi yapıyorum. Ben küçük bir tepsiyle yaptım. Bunu iki katına çevirip yapabilirsiniz, büyütebilirsiniz. Bir tane vanilin, bir buçuk paket kabartma tozunu onu da ilave ettim. Güzelce onları da karıştırıyorum. Tepsimi tereyağıyla yağladım. Güzelce yapmış olduğum revani hamurunu tepsime döküyorum. E, alt üst derecede iki yüz derecede yaklaşık on sekiz yirmi dakikada pişiyor arkadaşlar. Evet, tepsime döktüm. Üzerine biraz Hindistan cevizi, isteğe bağlı. Çok lezzetli oluyor. Biraz da üzerine fındık ilavesi yapıyorum. Evet, fındık parçalarını da üzerine ilave ettim. Fırına pişsin bu arkadaşlar. Fırına gönderdim. Burada iki su bardağı şekerim, üç su bardağı suyum, bir dilim de limonum var. Bunu da ocakta yaklaşık yirmi dakika kaynatıyorum. Bu da orman meyveli sosumuz arkadaşlar. Bir bardak süt, bir pakette orman meyvesini karıştırıyorum. Şöyle bir beş dakika kaynatıyorum. Onu da bırakıyorum. Burada şerbetimiz kaynıyor. Evet, sosumuz da üstüne koyacağım sosumuz da. Bakın harika revanimizin keki pişti. Revanimizin keki soğuk, şerbeti de ılık olacak arkadaşlar. Güzelce üzerine döküyorum. Yaklaşık bir on dakika dinlendiriyorum. Anında çeker arkadaşlar şerbetini. Çok harika, enfes bir revani tatlımız oldu. Umarım beğendiniz. Beğendiyseniz lütfen beğendim butonuna, beğenmediyseniz lütfen beğenmedim butonuna basın. Kanalımıza abone olmayı, lütfen bizi desteklemeyi unutmayın. Evet, şöyle güzelce çekti. Dilimliyorum. Servise alıyorum artık. Bakın şu güzelliği arkadaşlar. Enfes revanimiz hazır. Şerbetin tamamını çekti. Nar gibi de kızardı. Evet, ben servislerimi yapıyorum.
Üzerine de hazırlamış olduğum orman meyveli sosumuzdan birer kaşık ilave ediyorum. Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar.